Geçen gün doktor aradı, rahim ağzında cin çıkmış. Cin derken, yani şöyle, cin demek servikal intraepitelyal neoplazi, CIN. Bunun CİN 1'i var, CİN 2'si var, CİN 3'ü var. Bunlar rahim ağzı kanseri öncüsü lezyonlar. CİN 1 tabii en hafifi ve kendi kendine geçme olasılığı en yüksek olanı. CİN 3 de kanser değil. Ama burada bir nüans var. O da şu. Böyle bir şey çıktığı zaman smear'de HPV tiplemesi yapıyoruz. Özellikle tip 16 ve tip 18 varsa çok daha ciddi takip etmek lazım. Ve gerekirse de biyopsi almak lazım. Diğer bazı kanserojen olan HPV, Human Papilloma Virüs tipleri var. Onlar da daha böyle biraz daha geniş olunabilir ama özellikle HPV tip 16 ve 18'e çok dikkat etmek lazım. CİN 1 çıktı diyelim. Beraberinde HPV tip 16-18 çıktı. O zaman biyopsi yapmak lazım. Çünkü smear'de CİN 1 olarak görülen şey oradan sadece sıvı alınıyor çünkü. Biyopside CİN 2 veya CİN 3 çıkabilir diye özellikle HPV tip 16-18 bağlantısına dikkat. Ya.